Veladet Bahri, alemlere rahmetin doğuşu. Bu video, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı şereflendirdiği mübarek doğumunu anlatan, gönüllere huzur veren bir Mevlid-i Şerif ile buluşmamıza vesile oluyor. İlahiyi, Hazreti Peygamber'in doğum mucizesini ve kainata getirdiği nurun yüceliğini hissederek dinleyelim. İsmail Coşar'ın ruhumuzu saran güçlü ve içten yorumu, gönülleri ilahi bir aşk ile dolduracak. Bu mübarek Veladet Bahri, Efendimizin dünyaya gelişinin yüce anlamını ve onun kutlu risaletini bir kez daha hatırlatırken, ümmet olarak ona olan sevdamızı tazelememize vesile oluyor. Rabbim, Habibinin aşkıyla gönüllerimizi nurlandırsın, onun şefaatine nail eylesin. Mevlid-i Şerif'in bu maneviyat dolu ezgisiyle kalplerimiz huzur bulsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Şefi'ul Usat fi yevmil arasat Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa ra salat. Amine Hatun Muhammed anesi ol sadeften doğdu ol dürdanesi. Çünkü Abdullah'dan oldu hamile. Vakt erişti heften eyyam ile.
Muhammed ve ala Ali Muhammed.
Hem Muhammed gelmesi oldu yakın, çok alametler belirdi gelmeden. Ol Rabiul Evvel ayın gecesi, 12. gece İsneyn gecesi.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed.
Ol gece kim doldu ol hayrul beşer, anesi yanda neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin anesi, bir acep nur kim güneş pervanesi.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed.
Berk olup çıktı elimden nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı, fetholdu zulem. Üç melek gördüm elinde üç alem, bir meşrik, bir mağribdanın, bir dağında dikildi Kabe'nin. İndiler gökten melekler, saf saf Kabe gibi Kıldılar evim tavaf. Huriler geldi bölük bölük bur. Huriler geldi bölük bölük bur. Yüzleri nurundan evim doldu nur. Kendi yanıma gelip oturdular. Mustafa'yı birbirine mustular. Dediler oğlun gibi Kadri Cemil, bir ana vermemiştir ol Celil, bu senin oğlun gibi hiçbir oğul. Yaratılan cihan gelmiş değil, oğlu devlet buldun ey dildani sen, doğ isendir senden ol hulki hasen. Bu gelen ilmiyle dün sultanıdır, bu gelen tevhid-ü irfan kânıdır. Bu gece ol gecedir kim ey şerif, nur ile alemleri eyler latif.
Bu gece şadan olur erbab-ı din. Bu gece can verir ashab-ı dil. Şefaat ya Resulallah.
Ya Resulallah, yanan kalbe devasın sen, bulunmaz bir şifasın sen, dilersen runumasın sen, Habibi kibriyasın sen, Muhammed Mustafa'sın sen, cemalinle ferahnak et ki yandım, yandım ya Resulallah. Rahmeten lil alemindir Mustafa, hem şefi'al müznibindir Mustafa. Vasfını bu resme tertip ettiler, ol mübarek nuru tertip ettiler. Amine eder şu vakt oldu tamam, kim vücuda gele ol hayrul enam. Susadım gayet hararetten kati sundular bir cam dolusu şerbeti.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed.
Şerbeti sundukta bana huriler, bunu sana verdi Allah dediler. Kardanak idi hem soğuk idi, lezzeti dahi şekerde yok idi. İçtimanı oldu cismim nura gark edemezdim kendimi nurdan fark. Geldi bir akuş kanadıyla an, arkamı sıvadı kuvvetle hemen.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed.
Doğdu o saatte o sultanı din, nura gark oldu semavat-ı zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslimen hatta tenalu cenneten ve naima.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.